<laughs>
Öldüm işte.
Aa!
Pardon monsieur. Ultim hazır. Spike'ımız düştü.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu. Çekilin yolumdan.
Sen bunları ultiyle alırsın ya.
Geldi geldi geldi, vur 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 vur.
Kendini geliştir.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Etti üç.
Son otuz saniye.
T P yok ki bu haritada.
Oğlum dur. Gerizekalı.
Ha.
La süre yok.
Son on saniye.
Solda solda solda.
Al onu.
Tek tabanca.
Helal lan.
Harikasın.
Helal.
Yüzlerini gördünüz mü?
Son saniye.
Pardon, gülmem ayıp oldu.
Taraf değiştiriliyor.